Merhabalar. Bu çalışmamızda çengel yumruk tekniğine diz tekniğiyle kontra yapacağız. Ellerimizi ısındırıyoruz. Bir dakika sağ, bir dakika sol. Üst sinevali. İki dakika uyguladım. Pençe. İki dakika çalıştım pençe. Çekiç yumruk. İki dakika. Çengel yumruk. elli tane. Diz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bazen alttan aparkat şeklinde gibi, bazen yandan uygulayalım. elli tane de dizimiz çalıştırdık. Sağ çengel yumruk vuruyor. Sağ çengel yumruk vuruyor. Kapandık. Sağ çengel yumruk. Sağ çengel yumruk. Sağ dizimi vuruyorum. Sol çengel yumruk geliyor. Kapandım. Sol dizimi vuruyorum. Sol. Sol. Sağ çengel yumruk geliyor. Diz. bir, iki, üç. üç tane de çekiç yumruk arkasından. Sol çengel yumruk geliyor. Kapandım. Dizi vurdum. üç tane çekiç yumruk. Çekiç yumruk sağla veya solla başlanabilir. Bu bizim o anki durumumuza bağlı. Dengemize bağlı. Çok geri gitmişindir. Geridekiyle de vurabilirsin. Öne gitmişsindir. Öndekiyle de vurabilirsin. Ya bunda bir şey yok. Dizi vurdum. Bununla da vurabilirim. Dizi vurdum. Bununla da vurabilirim. İkisinde bir değişeni yok. İkisini de uygulayalım ara ara. Dizi vurdum. Sol elimle yaptım. Dizi vurdum. Sağ elimle yaptım. Sol çengel yumruk geliyor. Dizi vurdum. Sol elimle başlattım. Dizi vurdum. Sağ elimle başlattım.
Gerdirmelerimi yaparak çalışmamı sonlandırayım. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.